21-23 Eylül arası sonbahar ekinoksu Kuzey Yarımküre'de tarih boyunca kutlana gelmiştir. Aslında günümüzde hala daha biz kutlarız çünkü ikinci hasat bayramı diye geçer ve son hasatlardan kışa hazırlık yapılır. Bize domatesleri toplayıp domates konserveleri yaparız. Antik dönemde de böyleydi. Hasatlar yapılır ve kış, soğuk kış için hazırlıkların yapıldığı bir bayram olarak kutlanırdı. Hatta Şükran Bayramı olarak kutlanırdı. Çünkü bütün yaz boyunca doğanın bize verdiği hasada şükranla, adaklarla karşılık verilirdi. Keltler Mabon olarak isimlendirilir. Keltler için bu bir denge ve şükran bayramıdır. Antik Helenler'de ise keza Anadolu'da da öyle, Dionysos ve Demeter'e adanmış bayramlar vardır bu süreçte. Çünkü üzüm hasadı da yapılır ve bu bağlamda üzümün ve şarabın tanrısı Dionysos onurlandırılırdı. Zamanda Kore'nin Hades tarafından yer altına kaçırılışı ve Persefon oluşunun, yani yeraltının kraliçesi tanrıçası oluşunda mitolojisi bu döneme tekabül eder. Demeter kızının kaybından dolayı hasat tanrıçası kimliğinden vazgeçer ve yaşlı bir kadına bürünerek üzerine bir siyah cübbe giyer ki bu yası sembolize eder. Yasından dolayı da bütün bolluğunu, bereketini topraktan çeker ve kış hükmeder. Ne zamana kadar? Ta ki kızıyla buluşana kadar. Kızıyla tekrar buluştuğunda ikisi kavuşacak ve Demeter sevincinden dolayı dünyaya bahar ve hasat tekrar gelecektir. Helenler'de de, Keltlerde de kornukopya denen bereket boynuzuyla kutlanırdı. Bu bereket boynuzunun içinden bir sürü meyveler taşar. Keza inanılmaz güzel bir şenlik sofrası yapılır. Hasattan elde edilen ürünlerden ekmekler yapılır ya da özel tatlar yapılır elmalardan veya üzümlerden ve büyük bir şenlik sofrası etrafında kutlanırdı. İçinde bulunduğumuz dönem aslında sembolik anlamda da bizim için değerli. Bütün bir yılın hasadını yapmak ve kışa geçmeden önce tüm yılın nasıl geçtiğini değerlendirmek için önemli bir gün. Ben hangi yollardan geçtim, neleri hasat ettim, o hasat ettiklerimden neleri öğrendim, neleri öğrenemedim ve yeni bir döngü, yeni bir çark başlarken neleri hayatımda öğrenmek isterim gibi derin bir sorguya girdiğimiz ama bütün bir yıl boyunca elde ettiğimiz tüm bilgelik için şükran duyduğumuz bir gündür bugün. Peki siz düşündüğünüzde bütün yıl boyunca neler öğrendiniz, neleri hasat ettiniz? Yorumlarda buluşalım. Sonbahar ekinoksu kutlu olsun.